Bundan da sunum dosyası çıkarsa var ya. İnşallah öyle bir şey olmaz.
Ya umutsuz olma be. Belki bu sefer akrabasının düğün görüntüleri falan çıkar. İnanmıyorum ya. Ben o kadar riske gireyim. Sen git koca evden şu ikisini al gel yani Karan.
Aysel.
Hı.
Açılıyor. Hadi bakalım.
<gasps> Aa, imar kurulundaki adam değil mi o?
Aynen.
Aa.
Tam tahmin ettiğim gibi. Yatak odasına kurmuşlar kamera sistemini. Anı ölümsüzleştirmişler.
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız? Arayacağım adamı. Görüntülerin orijinalleri bende diyeceğim. Aziz'in inşaatına izin çıkmayacak. Projesi patlayacak.
Ona karşı kazandığım ilk zafer bu.
Kazandığımız. Aleyna?
Alo. Ya biliyorum birazcık geç ama böyle hemen küçücük bir şey söyleyip kapatacağım zaten. Babam bir çiftlik aldı. Yarın oraya ziyarete gidiyoruz. Sen de geliyorsun, itiraz da kabul etmiyorum.
Tamam. Gelirim, gelirim.
Harika, tamam. Ben sana konumu atacağım o zaman. Şimdi sen kapat, hayır sen kapat saçmalığını yapalım mı?
Sen bilirsin.
Tamam tamam yapmayalım. Hadi görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler. Ulan bizim çiftliğimize beni davet ediyor ya.
Benim senden söz istememe gerek yokmuş. Sen zaten Aleyna'ya aşık olamazmışsın ki.
Olamam Aysel.